TÜYAP'a şu şekilde bir bakış atarsanız. Bakın insanlar e, sıraya girmişler. Kitap e, insanın ruh aleminde ayrı bir iklimdir. Bu mevsimi herkes yaşayamaz. Yazarsınız, düşünürsünüz, okursunuz, yaşatırsınız. Ama bu bir iklimdir, unutmayın. Yani eğer böyle kültürel faaliyetler varsa ve e, bunlardan haberiniz de oluyorsa uzaklık, yakınlık asla engel teşkil etmiyor. Ben çok beğendim. TÜYAP'a ilk defa katılıyorum. Hani farklı imza günlerim oldu ama TÜYAP'a ilk defa katılıyorum. Çok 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 hoşuma gitti. Süper. Her şey çok düzenli. Görevliler çok güler yüzlü. Yani hani yazar olarak geliyoruz da bize mahsus bir şey değil. Ha. Kimse bilmiyor kim neyi neydi. Gerçekten nazik, kibar. Ve tabii Malatya'mız da öyle diyelim. Evet canlar, devam edecek. Merhaba arkadaşlar. Ee, yazar kimliğimizle artı basın kimliğimizle halamer nokta com olarak e, TÜYAP'a giriş yapmış bulunuyoruz. Çok intizamlı bir, e, çok nizamiyeti harika bir e, fuar. Online kayıt yapanlar, bilet girişi olanlar, artı basın katılımcı bilet satış yani e, bizlerin pozisyonunda olanlar için böyle bir giriş düzenlenmiş. Biz de e, kartımızı şöyle aldık arkadaşlar. Şöyle sizlere de gösterelim. Ve e, buradan girişimizi yapıyoruz. Bizi Ahmet Efendi karşılıyor. Merhabalar. Katılım nasıl? Güzel mi? E, Covid'den sonra ilk fuar. Değil mi? Neler hissediyorsunuz? Çok munis insanlar. Çok güzel katılımcılar değil mi? Var mı söylemek istediğiniz bir şey? Tamamdır. Biz geçelim. Hem imza için okurlarımızı bekleyelim. Hem de aynı zamanda kitapların ikliminde biraz varlığımızı, kişiliğimizi teneffüs edelim derim.